Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte yeni telefonum Poco X üç Pro'nun e, video kalitesi, video kalitesi diyeyim, e, ilk videosuyla karşınızdayım. Gerçekten harika, şahane bir telefon. E, bu telefon için güzel dileklerinizi bekliyorum. Güzel like'larınızı bekliyorum. Hayırlı olsun. Her bir like hayırlı olsun demek. Her bir yorum hayırlı olsun demek. Lütfen ve lütfen arkadaşlar bu videoya güzel bir destek verin. Gerçekten bugüne kadar almış olduğum en güzel telefon kalitesi, en yüksek telefonlardan bir tanesi. Özelliklerini çok kısa bir şekilde bahsedeceğim. Öncelikle bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ee, şöyle söyleyeyim. Tüm oyunları, tüm oyunları doksan F P S'te oynayabileceğiniz muazzam bir telefon Poco X üç Pro. yüz yirmi sekiz gigabayt değil, iki yüz elli altı gigabayt, sekiz gigabayt RAM olanı aldım. İnanılmaz. Ee, P E S Mobile'de denedim, P U B G'de denedim, bu Dream League Soccer'da denedim, F bir Mobile Racing'de denedim, FIFA Mobile'de denedim. İnanılmaz bir performans. Şöyle bir şey, FIFA Mobile'de zaten altmış F P S özelliği, e, yeni sezonda gelecek ama yani görüntü kalitesi açısından hepsini yükseltebileceğiniz inanılmaz bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok mutluyum ve bunun ilk videosunu da sizlerle paylaşmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Umarım bol izlenmeli, bol izlenmeli ki izlenmeler önemli. Bol izlenmeli bir telefon, e, akışı bize sunar. Gerçekten çok mutlu olacağımı düşünüyorum bu şekilde. Bu benim D L S'de bu telefondaki hesabım. Şimdi size bir soru soracağım ama herkes, herkes, herkes cevaplasın. Arkadaşlar ben buradan bir tane takım artı Türkiye olmayacak, e, ülke olmayacak bu arada. Bir tane ülke takımı kuracağım. Sizler yorumlar kısmında belirteceksiniz. Onun ilk on birini kurmaya çalışacağım. Bir adet ise arkadaşlar, e, takım, yani Liverpool, City, Barcelona, Madrid, hangisini istiyorsanız onun kadrosunu oluşturarak bir seriye başlamak istiyorum. Bunu sık sık deneyeceğiz, sık sık yapacağız. Şurada grafik ayarları gerçekten mükemmel gözüküyor ki umarım video kalitesinde de bu şekilde gözüküyordur. Dediğim gibi arkadaşlar sizlere güzel ama güzel içerikler sunmak için yapmanız gereken tek şey güzel bir like atmak. Bugünlerde izle-, izlenmelerimiz düşmüş ama ben onları toparlayacağım. Ben onları iyi seviyelere getireceğim. Gerçekten iyi bir telefonda oynamak insanı motive ediyor. Artık tüm videolar Allah'tan bir şey olmazsa facecam bir şekilde gelecek ve sizlere en iyi performansı kendi adıma sunmaya çalışacağım. Ve sezonun ilk online maçı diyelim. Bu telefondaki ilk online maçı, F P S'ini çok merak ediyorum. doksan F P S olarak, e, gözüküyor ve uuu, tüm maçlarını kaybeden bir ekip geldi. Uuu, karlı hava. Online'da karlı hava nedir? Çok mutluyum şu an. Ama kaçtı. Faruk kaçtı. Abi bir karlı hava maçı yapacaktı. Kurban oldum. Niye böyle yaptın? Neyse, let's go. Let's go. Ee, sizler oyunun kalitesini görün lütfen. Ee, bir şey diyeceğim. Aynı rakip bir daha geldi.
E bu şaka mı? Hayır, aynı rakip değil bu arada. Aynı rakip zannettim ama bunun zaten bir tane tek maç yapmış. Kanada doğru oynadık. Meite'ye doğru olmadı. F P S artım var. Bunu kullanabilecek miyim? Kullanabilecek miyim? bir sıfır. Bu arada görüntü kalitesini gerçekten çok merak ediyorum ya. Bir Redmi Note dokuz Pro'dan kameram var. Buradan da çok güzel bir adet ee, Poco X üç Pro'm var. Umarım iki Pro telefon bizi ileriye taşır. Umarım. Daha yüksek seviyelere ulaşmak için, ee, daha kaliteli içerikler çıkarmak için böyle bir telefona bir paraya kıydık ama ooo, çok tehlikeli. Bu arada e, bunu biraz daha orta yapacağımmış gibi, çünkü oyuncuların yüzlerini kontrastını bayağı yüksek yapıyor. E, bunu kendi aya-, adıma ayarlamaya çalışacağım ve yakında bir koltuk alacağım arkadaşlar kendime. Kendime çok güzel bir koltuk almayı düşünüyorum. Oo, Newport. Buradaki oyuncuların ismi değişik bu arada. Sizlerin e, isteği doğrultusunda bu arada transfer olacak. Raheem Sterling'i kaçırırsak ikinci gol gelebilir. Ricardo yapma çocuk. Uzaklaştırman lazım. İnanılmaz bir pozisyon harcadı benim rakip. İlk maçım Kylian Mbappe. Çok şanslı ki Mbappe'yi bulmuş. Eskandel. Bu arada hangi sistemle oynuyormuşuz? dört dört iki ile oynuyoruz ki benim çok oynadığım bir sistem değil. Ee, tamamen artık nasıl diyeyim? Maksat maçlarımı tamamlayayım diye geldim. Meite. Gole gidiyoruz. Meite. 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 Meite vuramadı. Akıl alır gibi değil. Kendini yere bıraktı kendi oyuncusu. Darlow. Kendini yere bıraktı. Bu arada dediğim gibi ben bu hesapta yapmam gereken her şeyi yapacağım. Bu arada çok güzel videolar gelecek D L S'de. Lütfen beklemede ve beklemede kalın. Patlama videolar gelecek. Gerçekten harika izlenmelere sahip olabileceğini düşündüğüm videolar gelecek ki Raheem Sterling'le geldik. Sterling, Sterling. Tehlikeli bir oyuncu kendisi. Sterling. iki sıfır. Harika oyunumuza bir de Raheem Sterling'in abi müthiş ya. Yemin ederim müthiş. Ee, şöyle düşünüyorum kendi kendime, daha önce şeyde oynuyormuşum, hesap makinesinde oynuyormuşum diyorum. Gerçekten e, bu tadı yaşamak, bu farkı yaşamak çok ama çok çok iyi. Umarım bizlere güzel izlenmeler kazandırır. Biz de güzel içerikler üretiriz. Raheem Sterling'de geldik, üç geldi. Üzgünüm dostum. Üzgünüm dostum. Çok üzgünüm. üç sıfır güle güle. Menajer Pil güle güle kanka. Ya git artık. Lütfen git. Lütfen git. Ee, acayip iyi oynuyoruz. Şu an ödüllerimizi almamız lazım. Şuradan şunlar var abi. Onları da alalım. dört bir iki düzeniyle bir maç kazan demiş. Hemen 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 hemen. Ee, bizim işimiz bu çünkü. Orta oynayacağız. Ofansif oynamayalım. Ofansif biraz beni e, açıkçası germiyor değil. Ya bu Koya'nın e, o şutu çok iyiymiş ya Meite'nin.
Meite'nin acayip bir şut özelliği var şu an için. Gerçekten tatmin edici bir özelliğe sahip. Ee, bu telefondan ben nasıl... Uuu, buradaki sağ Charles Cook'a bakar mısın? Karlı hava. Online'da karlı hava yeni güncellemeden sonra geldi bu özellik. Ee, gayet de tatmin edici açıkçası. Bu Charles Cook'a bakar mısın abi? İlk kez böyle oyuncu gördüm. Karlı hava da acaba maç sahasına yansıyacak mı? Evet, biraz görüntü parlaklığını ben yükselttiğim için böyle gözüküyor açıkçası Meite. Ya olabildiğince görüntü... Oo evet evet evet, hava artık yavaş yavaş karardığını söyleyebilirim. Benzema pası. Biraz güneşliymiş gibi bir hava e, yansıttı bize ama değil. İlk golümüzü attık. Raheem Sterling kaleciyle baş başa kalacaktır. Raheem Sterling hızına çok güvendiğim oyuncuların başında geliyor. Sterling, Sterling, Sterling harika pas. Meite'ye, Meite. Bunu kaçırmaman lazımdı Meite. Bunu kaçırmaman lazımdı Meite. Abi e, orta açacak iyi oyuncum olmadığı için direkt McGraw'la bir şut denemesi olmadı. Raheem Sterling baskıyı oluşturmaya çalışıyoruz orada. Sterling alamadı. Watkins, Charles Cook, buraya da bir mikrofon falan alsam var ya efsane olur. Newport. Hadi artık ama yapma çocuk. Yapma çocuk. Newport. Sağ kanata Watkins, Charles Cook. Değişik olduğunu söylemiştim evet. Eskandal. Sakin olmam lazım. Bu oyun biraz sakinliği seviyor gibi. Newport. Şu maçı kazanmam lazım çünkü bana görevlerde vermiş ki Raheem Sterling defans arkasını sarkarsa ilk golümüzü atabiliriz. Raheem Sterling bu maçtaki ilk gol mü? Sterling aldı, verdi ama çekemedi bir türlü o topu. Sanderson. Top bizde. Newport taç atışı. Ee, bayağı bir e, etkileneceğiz şu maçta. Şu arka planı da ayarlasam var ya, videoların tadından yenmez. Gross yapma Gross. Sterling. Sterling. Geçmen lazım. Bu arada öyle bir form yakaladı ki bu çocuk. Son Leicester maçında resmen orada Albright'ını orada maden buldu gibi. Raheem Sterling pası çok iyi yere mi? Hayır, hayır, hayır. Daha iyisi olmalı. Ve Bet. Lefty. Çok güzel bir kırmızı kart geldi geldi. Net kırmızı hakem şu çok tatlı, acayip tatlı, acayip tatlı. Bence maçı kaybedecek ya çocuk. Öyle bir hissiyat doğdu. Ee, McCowan iyi orta her zaman söylerim gol getirir. Bu bir klasik Ayaz Game T R lafıdır. Ama bu sefer iyi orta değil. Kısa boylu bir oyuncu olan Raheem Sterling'e gitti. Şimdi Karim Benzema işte bir şeyler deniyor ama galiba biz o e, denemeyi yarıda bırakacakmışız gibi. Raheem Sterling tehlikeli geldi. Şut özelliğinin artık kullanman lazım Sterling. Üzerine üzerine geliyor. Raheem Sterling, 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 Sterling çok geç kaldın çocuk.
Bir de kırmızı yedi bu çocuk. Sanderson. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti ama uf, üşüyorum bir de. Şöyle kırpayım boynumu falan acayip şekilde çünkü ağrıyor. Hadi bakalım, let's go. sıfır sıfır ama daha iyisi neden olmasın. Sterling. İşte ofansif oynasam çok uzun paslı o oynadığı için onu riske edemiyorum. Bu arada internet, internet, internet yapma internet lütfen, lütfen. Meite iyi kanada oynar. Ee, biz buradan ekmek çıkarır mıyız? Govan harika. Müller tekrardan Govan'a. Govan o topu bir türlü alamadı ve Kalley. Karim Benzema yakaladı. Bet. sıfır sıfırlık sonuç. Daha ilk online maçı. Rakibimin tehlikeli geldi. Karim Benzema çok da tehlikeli gelmişti ama şimdi bir Sterling'i görmemiz lazım. İnternet sıkıntısı yaşıyorum şu an. Abi dört buçuk G çekmiyor. Acayip. Çok güzel Sterling. Meite. Meite. Penaltı kırmızı. Net penaltı kırmızı. Net penaltı kırmızı. Artık ikinci kırmızıyı da görmen lazımdı çocuk. Michael Smith. Yoko Meite. Penaltı kullan diyeceğiz. Ee, Sterling'de kullanacağız. Lütfen Sterling. Bize bu tadı yaşat Sterling. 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 Raheem Sterling. İki kırmızı yiyen rakibine karşı penaltıdan golü bulmayı başardık ama burada bir oyuncu değişikliği yapmamız lazım ki Meite gerçekten üzücü bir şekilde sakatlandı. C M pozisyonunda da Urbanski artık alma zamanı ve C F pozisyonunda da Vasil'i alalım, belki iş yaparız. Şimdi üstünlüğümüz zaten var. Bir internet sıkıntımız var şu an için. Onun dışında hiçbir problem olarak gözükmüyor. Newport, e, Raheem Sterling, rahat defans arkasına sarkar mı Koyi? Harika bıraktı McGowan'a. McGowan Koyi'ye doğru ama biraz top hızlı. yetmiş dakikayı önde kapatmayı başardık. Bu bizim adımıza gerçekten mutluluk verici, tehlikeli geldik. Çok tehlikeli geldik Sterling. iki sıfır. Harikayız, harikayız. Gerçekten bu işi yapıyoruz. Ağaçlar var yemyeşil ama çok ilginç şekilde çam ağaçları mı abi onlar? Ee, kar yağışı var. Oo, kalecim de çok rahat. Abi çok rahat dediğim niye e, o kadar rahat olmuyor? Şimdi Eskandel çok uzun bir degaj yapacak. Eskandel. Hadi abicim. Hadi abicim, Koyu'yu bulduk. Koyu oyuna yeni girdiği için enerjisi full. Ve o sağ kanadı var ya, e, çok iyi kullanır o. O çok iyi kullanır. üç sıfır. Çok iyi kullanır dersem çok iyi kullanır. üç sıfır. İnanılmaz bir oyun. İnanılmaz bir e, sergi. İnanılmaz bir şov. Barker.
Bir de Sterling mi? Bir de Sterling mi? Top ayağına yapışıyor bu çocuğun. Raheem Sterling. Sterling. Bir kırmızı daha. Üç. Üçledi üçledi. Üç kırmızı kart. Rakip ne yapıyorsun ya? Ayıp kanka ya. Ee, Sterling tehlikeli bir oyuncu olduğunu söylemiştim her zaman için. Bir de dört atarsa oy fenaydı. Fenaydı. Başka belaydı. üç sıfırlık üstünlüğümüz var. Rakipte kırmızı kart yemeyen kaldım diye ara sıra kontrol etmiyor değilim. Sterling ayıp ediyorsun. Çocuk o golü yiyecek ya. Net yiyecek. Raheem Sterling'i buluşturman yeterli, bir kırmızı daha ama. Acayip bir oyun. Çok acayip. Çok sert yerden atacağım. Bakalım gol olacak mı? Sterling yerden ama top dışarıda. Böyle golleri ara sıra denemem lazım. Arkadaşlar kontratı çok çok yüksek. Ee, bunun temel sebebini e, ayarladım. Grafiklerden ötürü kardeşim eline sağlık ama gerçekten çok da eline sağlık olmadı. Çok rahat bir oyun ortaya koydum. Rahat galibiyetler elde ettim ve buradan istediğim sonuca da ulaşmış oldum. Şurada ne var? Ödülleri tam al. Gayet güzel. iki bin coins'i tam ulaşmış vaziyetteyiz. Bu benim için çok kıymetli. bin dokuz yüz doksan coins'im var. Ee, neler yapabilirim diye düşünüyorum. Neler yapabilirim diye düşünüyorum. Pedro Silva, Mançek var. Ee, David Sambiasa var. Yani acayip ya arkadaşlar. Çok acayip. Şuradan garantimiz var. Bu garantiyi bir kullanalım. Oho, görünüm ama bug'da kaldı bu arada. Bug'da kaldı arkadaşlar. İlk kez böyle bug görüyorum. Kimi verdi? R M'den Al Muhammedi'yi verdi. Çok ihtiyacım var mı? Değil ama dört bir iki bir diziliminde kullanabileceğim oyuncuların başında geliyor. Şuradan ne gelir? E, ama şanslı Çikavuze geldi. Hmm, iki bin, iki bin ne ya? iki, iki metre boyunda bir stoper mi? Ya iş yapardı arkadaşlar. Çok da kullanmak istemiyorum. Burası kalsın. Belki sonra Çekivuza'yı alırım ama dediğim gibi bir challenge yapmak istiyorum. Bu challenge'ı tamamen sizlerin doğrultusunda yapacağım. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten oynarken çok keyif aldım. Çünkü oyun e, telefondan ötürü çok kıymetli hale geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. P E S Mobile, FIFA Mobile ve D L S yirmi iki videolarıyla karşınızda olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.